Şu an hepinizin hayatı tehlikede. Şu an hepinizin hayatı tehlikede ve hepinizi yok edecek. Ülkeyi, sevdiklerinizi, ülkeyi ve bütün insanlığı. Bunlar Allah rızası için değil. Şimdi bakın. Normalde hakikatte zaman kavramı yok. Olsaydı geriye dönük bir dakikayı geri getireceksiniz. Doğru mu? Doğru diyeceksin. Peki olmayanı Cenab-ı Allah niçin yarattı? Lütfu ihsanı olarak yarattı. Olmayanın içinde ebedi olanı bulup ilahi huzura gidelim diye lütfu ihsanı olarak verdi. Bu zaman kavramını yok eder. Bunu durdurmasanız var ya, depremler, afetler, kıtlık, bela, musibet, vücudunuz kurtlanır. Geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap gelir. Bu zaman sürecini yok ediyor. Bütün pislikleri bu yaptırıyor. Bermuda üçgeni, A sistemi, rahmet kesilince her şey bahane. Burada bahaneler var. Bu da zaman kavramından istifade edenler. Olmayanın içinde ebedi olanı bulanlar. Şeriat, hakikat, marifet. Bunlar Allah rızası için bir şeyler yaparlar. Herkesin pisliği temizlenir. Rahmet gelir, insanlık yok olmaz, zaman süreci uzar. Şu an bunu yok ettiler Adana Adliyesi'nde. Örneğin en son bizim orayı yağmalarken yine bir servet harcadılar. Geriye dönük bütün örgütler var. Bütün örgütler var. Bunların akıl sağlığı yerinde değil. Ney? Bu adam ufak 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 malzeme biriktiriyor. Bu malzemeyle Allah rızası için bir şey yapacak ve bu sistem duracak. İnsanlar hipnozdan kurtulur. Yıllarca bu devleti, bu milleti kandırdığımız, bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiğimiz ortaya çıkarsa bizi paramparça edip yok ederler. En basit Adana Adliyesi İnönü Caddesi'nde bir stand kurulmuş. En basiti. Nasıl oluyor da depremi önceden biliyorlar? üç yıl oldu. Buradaki malzemenin yukarısını yağmaladılar. Bu standın kurulduğu yeri yağmaladılar. Şimdi aşağıdaki malzeme kaldı. Onu yağmalayıp Türk bayraklarını çöpe atacaklar. Peki bu ülkeyi ve bütün insanlığı yok etmek isteyenler devletin resmi kurumlarını kullanırken bunların akıl sağlığı yerinde değil. Olanlar acilen harekete geçsin, araştırsınlar ve size verilen bilgileri aranızda paylaşın. Ney? Adam bir bakıyorum Mehdi oldu. Lan oğlum nereden Mehdi oldun? Ondan sonra bir bakın kutuplar çıkıyor. Burada. Kendisi burada. Evliyalar çıkıyor, kutuplar çıkıyor, dünyayı kurtaran. La oğlum insanlık yok olacak. Bırakın, yazık, günahtır. Bu milletin çaresizliğinden istifade etmeyin ya. Bunlarda Allah korkusu olmaz. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'dan utanmazlar. Bunlar, bunlara bırakırsanız bunların akıl sağlığı yerinde olmadığı için kendilerini, sevdiklerini, ülkelerini ve insanlığı kurban olarak vermiş. Bunların aklı şeytana kiralıktır.
Akıl sağlığını muhafaza eden gerçek vatansever kişiler acilen harekete geçecek. Siz bu adam bu ülkeye, bu devlete, bu millete bir şey olmasın diye biriktirdiği malzemeyi niye adaleti yok edip bu akıl hastası örgütlere dağıtma imkanı verdiniz? Siz burayı değil bizi darmadağın edip yok edeceksiniz. Beyninizde kurt çıkacak. Karaciğerinizde kurt çıkacak. Böbreklerinizde kurt çıkacak. Bu işin bahanesi ve o kurtlar sizden beslenip sizi yiyip bitirmeye başlayacak. Cenab-ı Allah rahmeti kesilince bunlar hepsi bahane. Hakikat burada ve burada, acilen araştırın. Bu akıl hastalarını durdurun, yoksa bunlar bu ülkeyi de bütün insanlığı da yok edecekler.